Merhaba sevgili Sektörel Başarı Programı izleyicileri, sektörler arası İstanbul yolculuğumuza Ataşehir'den devam ediyoruz efendim ve EFECE Yapı Kimyasalları adlı firmaya konuk olduk. Yanımızda firmanın sahibi Sayın Cihan Uzuner bulunuyor. Çalışmaları hakkında kendisinden bilgiler alacağız. Merhaba. Cihan Uzuner, öncelikle biraz tanıyalım lütfen.
Tabii. Ee, biz sektörümüze iki bin bir yılında e, başladık. Yapı kimyasalları e, üzerine hizmet veriyoruz.
Hı hı.
E, firmamız, e, kendi firmamız iki bin dokuz yılında faaliyete geçti. E, iki bin bir ve e, iki bin altı seneleri arasında e, bir firmada satış pazarlama işinde başladık sektöre. Ondan sonra bir üç yıllık satış müdürlüğü tecrübemiz oluştu.
Evet.
iki bin dokuz yılında kendi işimizi kurma kararını aldık. E, iki bin dokuz ile iki bin on dokuz seneleri arasında kendi firmamıza faaliyet gösteriyoruz. E, on yıldır sektördeyiz.
on yıldır e, faaliyet gösteriyorsunuz.
Evet.
Ve o günden bugüne de yoğun talep görüyorsunuz, hızla büyüyorsunuz.
Yoğun talep, evet görüyoruz. E, her sene, e, cirosal anlamda bir büyüme yaşadık. E, fakat iki bin on dokuz yılında, e, kendi markamızı oluşturmamızın etkisiyle, e, ciddi bir büyüme oluştu.
Hı hı.
E, ciro bazda, e, bir üçe katlama durumunda oldu. Cirolarımız üçe katlandı. E, bir on beş Temmuz olaylarından sonra biliyorsunuz, e, döviz kurlarında ciddi derecede bir hareket oluştu.
Evet.
O bize biraz olumsuz yans-, yansımıştı. E, orada bir karar verme aşamasına geldik. Bu kararı da kendi markamızı oluşturma, e, Türkiye'de bayilik oluşturma sisteminde uyguladık. Güzel de gitti. Başarılı bir şekilde gidiyor. iki bin yirmi hedeflerimiz çok daha büyük inşallah.
Harika. Peki hemen ürünlerimize geçmek istiyorum.
Evet.
Ee, ürünlerimizden de bahseder misiniz?
Evet. Şimdi biz, e, Neoflex markası adı altında hizmet veriyoruz. E, bildiğimiz, e, P V C kenarlarında kullanılan, e, silikon, mastik ve köpük ürünlerimiz var.
Hı.
Çok fazla çeşidimiz yok. Bu üç üründe yaygınlaşmayı düşündük.
Evet.
Türkiye genelinde de, e, çok fazla sirkülasyonu olan ürünler, fazla tahmin edilemiyor ama, e, evimizin her yerinde, her odada bulunan ürünler.
Özellikle nerelerde kullanılıyor?
E, en çok kullanım yerleri pimapen kenarlarında kullanılıyor. Kapılarda, e, duşakabinlerde, e, çatılarda kullanılıyor. E, maalesef kendi insanlarımız çok fazla bilmiyor. E, Gittikleri zaman bana bir silikon lazım e, deyip Nalbur'dan veya yapı marketlerden bir tane silikon alıp dönüyorlar. Fakat her yerin ayrı bir silikonu var. E, biz çok çeşit silikon getiriyoruz. Duşakabin için olan silikonumuz ayrı, e, çatı için olan silikonumuz ayrı, e, pimapen olan için olan silikonumuz ayrı bir şekilde oluyor.
Evet.
Bunun ayrımını yaptık. Bayilerimizi bu konuda çok fazla bilgilendiriyoruz. E, nerede kullanacaklarını bilsinler, e, ona göre ürün verelim diye yönlendiriyoruz. Bu konuda da başarılı olacağız inşallah.
İnşallah. E, zaten ürünümüz çok başarılı. Bu görmüş olduğunuz ürün e, duşakabinde kullanılıyor ve hiçbir şekilde küf yapmıyor, garantili.
Şimdi en büyük özelliği antibakteriyel olması. E, genel amaçlı silikonlar, yani bahsettiğimiz ekonomik silikonlar antibakteriyel özelliğe sahip değiller. Zamanla çekme ve kararma yapıyorlar. Ama duşakabin silikonlarını biz tam anti-, antibakteriyel olarak ürettik. E, duşakabinlerde suya çok fazla dayanıklı. Çünkü çok fazla su görüyor. Hiçbir şekilde kararma yapmıyor. E, tam çözüm. E, su sızdırmazlığı için önerebileceğimiz ürün.
Harika. Yani banyomuz için uygun bir ürün.
Evet.
Aynı zamanda mutfakta da kullanılıyor.
Mutfak tezgahlarında her yerde kullanılabilir. E, fakat e, su görmeyen yerlerde gerek görmüyoruz. Ekonomik ürünümüzü sunuyoruz.
Evet, diğer ekonomik ürünümüz de bu.
Evet.
Bu e, pervazlarda.
Evet, parke kenarlarında, pervazlarda, süpürgeliklerde, e, mutfak dolaplarının ara kısımlarında, su görmeyen yerlerde kullanılabilir.
Yani e, doğru bildiğimiz <laughs> bir yanlış varmış. Tek tip silikon yokmuş.
Çok çeşit var. Çatı silikonumuz çok daha farklı.
Evet.
E, suya karşı çok dayanıklı, güneş ışınlarına çok dayanıklı bir ürün. Her yerin silikonu ayrı diyebilirim size. Her yerde farklı silikon kullanmak gerekiyor.
Evet. Tabii ürünlerimiz de garantili aynı zamanda.
Mutlaka, tabii ki, evet.
Nerelere gidiyor bu güzel ürünler?
Şimdi Türkiye'nin seksen bir iline dağılıyor.
Hı hı.
Ee, onun haricinde ihracatlarımız var. Ee, ihracatlara yeni başladık. Bu sene başladık. <clears throat> Gürcistan, e, Rusya, e, Ukrayna pazarında varız. Irak zaten biliyorsunuz birçok ürünü Türkiye'den tedarik ediyor. Orada iyiyiz. E, iki bin yirmi hedeflerinde birçok daha ülkeye e, giriş yapacağız inşallah. Ziyaretlerimizi devam ettiriyoruz.
Evet, gerçekten de ürünler yoğun talep görüyor.
Evet.
E, çünkü kaliteleri ve e, garantileri her zaman firma e, arkasında duruyor.
Sağlıyoruz. Evet.
Peki e, şöyle söyleyeyim. Bu ürünler çoğalacak mı yoksa sadece bu ürünler üzerinden mi devam edeceğiz?
Evet. Yani ana kalemler bunlar olacak. Fakat e, detaylarına girdiğimiz zaman yine silikon ve köpük çeşitlerinde çoğalabiliriz. E, dağılmak istemiyoruz. Farklı ürünler getirmek istemiyoruz. Bildiğimiz iş bu. Hakim olduğumuz iş bu. E, sektörde de dediğim gibi çok eskiyiz. E, bunun üzerinden çok daha teknolojinin gelişmesiyle birlikte ürünleri de geliştirerek yeni teknolojilerle birlikte zaten Neotech, yani e, yeni teknoloji anlamında onu özellikle seçtik.
Hı hı.
E, devam etmek istiyoruz. Bu kalemler üzerinden yürümek istiyoruz.
Evet. Şu an Ataşehir'deyiz ama Türkiye genelinde bayileriniz var.
Evet, Türkiye'de e, birçok şehirde bayilik sistemi oluşturduk. E, bunlardan e, en önemlisi E, bayilerimizi destekliyoruz.
Hı hı.
Yani e, sektörün şöyle bir sıkıntısı vardı. Herkes her yere malzeme satıyor. İşte İstanbul'da e, bir firmanın yirmi tane bayisi var.
Evet.
İzmir'de on tane bayisi var. Bunun önüne geçmek istedik. E, biraz riske girdik ama her şehirde bir bayi e, projemiz vardı.
Hı hı.
Bunu gerçekleştirmek istiyorduk. E, gerçekleştirdik. Çok memnunuz. E, bayilerimiz bu işten çok memnun. E, mesela Adana'da sadece bir tane bayimiz var. İzmir'de bir tane, Antalya'da tek bayimiz var. Onların üzerinden satışları yapıyoruz. O şehirlerden gelen bütün talepleri bu bayilere yönlendiriyoruz. E, iki taraflı kazanıyoruz aslında. Uzun vadede e, bize fayda getirecek bir sistem olduğunu düşünüyoruz. E, şu an on beş bayimiz var Türkiye genelinde. E, yurt dışında da dediğim gibi e, şu an beş firma, beş ülke var. iki bin yirmi hedeflerinde e, kırk Türkiye bayisi, e, on beşte yurt dışı bayisi hedefimiz var. Ona ulaşacağımızı düşünüyoruz. Şu anki sistemde bunu götürüyor bizi.
Evet. Ee, burada tabii büyük pay ürünlerimizin, başarının payı. Çünkü ürünler gerçekten e, kaliteli ve e, uzun Ar-Ge çalışmaları sonucu hazırlanmış.
Evet. Evet. Mutlaka tabii çok, e, yani burada yine sektörde eski olmamızın avantajını kullandık. E, içerisinde ne olması gerektiğini biliyoruz.
Hı hı.
E, müşteriye ne verim, vermemiz gerektiğini biliyoruz. Bir de şimdi yeni bir marka oluşturuyorsunuz. E, yeni bir marka oluştururken en iyisini yapmanız lazım. Çünkü rakibiniz çok, e, rekabet çok fazla. Kötü ürünü bir kere satabilirsiniz. Belki ikinci seferde satabilirsiniz. Ama biz e, uzun vadede e, oynayacaksak bu oyunu e, en iyisini seçtik. En uygun fiyatlara, en ekonomik fiyatlara satmaya çalışıyoruz. Garanti veriyoruz yani.
Evet, biz de sizi tebrik ediyoruz efendim.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Tabii başta sizi ve e, hem bayilerinizi hem de ekibinizi.
Evet.
Devam diliyoruz.
Orada da bayilik sisteminde şöyle bir e, yol çizdik. Yani e, birçok firmada bölge bayilikleri var. Yani Ankara'da veya İzmir'de, Adana'da kendi e, bölge bayilikleri oluşuyor. Bu da bizim için bir masraf olarak gördük. Yani bir yer tutacaksınız, e, bir personeliniz olacak, bir araç alınması lazım, depo alınması lazım.
Doğru.
Bu masrafları minimum ettik. Bayilerimiz üzerinden gidiyoruz. Masrafları bayilerimiz karşılıyor. Sanki bizim beraber çalıştığımız bir personelimiz gibi oluyor. Ama kol kola yürüdüğümüz bir iş ortağımız oluyor. E, bu maliyetleri de fiyatlara yansıtıyoruz. Fiyatları daha düşük tutup e, daha fazla satış elde ediyoruz.
Çok doğru. Bayiler için büyük avantaj bu. Değil mi?
Evet, bizim için de öyle.
E, gitgide genişleyecek tabii bu ağ.
Mutlaka öyle gözüküyor.
Değil mi?
Evet, evet.
E, efendim biz de başarılarınızın devamını diliyoruz.
Teşekkür ediyorum.
Sektörde gerçekten bir markasınız ve e, inşallah bu ağ Türkiye'nin dışına daha fazla yayılır.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Evet, en büyük hedefimiz ihracatı çok daha fazla e, hale getirmek. E, ülkemiz için de ihracat önemli. Bunun farkındayız. E, iki bin yirmi hedeflerinde çok daha iyi yerlere geleceğiz inşallah.
İnşallah. Evet sevgili izleyiciler, bugün İstanbul Ataşehir'den EFECE Yapı Kimyasalları adlı firmadan sizlere seslendik. Genç girişimci Sayın Cihan Uzuner'den sektör adına değerli bilgiler aldık sizler için. Aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.